Ya acaba sen bana mı taşınsan? Çünkü benim çok hoşuma gider biliyor musun? Çünkü sabah kalkacağım mesela, evde sen olacaksın. İşte ne bileyim çamaşırlarımız aynı makinede yıkansın. Ayakkabılıkta senin ayakkabıların da olsun. İşte evde senin kokun olsun mesela. Eve gireyim, sesleneyim. Burcu diyeyim. Sen içeriden ses ver. Güçlüyüm de bana. Ya ne bileyim böyle şeyler işte. Ama hani ısrar etmek bağımında değil. Hani ben öyle fikir olsun diye şey yaptım. Hani kesinlikle ısrar etme.
Olur.
Olur mu? Olur. Gerçekten mi? Ya, tamam kesin tamam mı yani kesin %100 eminsin.
Tamam, tamam Güçlü, daha kaç kere söylemem lazım.
Oley be! Çok seviyorum seni. O zaman bu güzel olay bir elmayla kutlansın. Muavin Hanım, şoföre uygun bir şekilde servis edilsin o elma. Dilimlensin, soyulsun. Jülyen kesilirse sevinirim. Öyle seviyorum. Bir de şurada kraker olacak. Ondan da zahmet olmazsa rica edeceğim. Yani açarsan sevinirim. Araba kullanıyorum, ellerim dolu. Yalnız elma ile krakeri aynı anda alabilirsem öyle hoşuma gidiyor. Bir de su olacak orada şimdi malum boğazıma takılır. Şu klima çok şey oldu ya. Bunun yerini değiştirebilir misin?
Üşüdün mü? Üşüyorsan istersen karavana girelim.
Burası çok güzel.
Tamam peki.
Dur dur. Müstakbel kocan hiç rahatsız olmasın, yanından kalkmasın, ben hallederim.
Sen bizi mi dinliyorsun ya? Ha?
Kulak misafiri oldum.
Sizde bir şey var. Var var. Bir şey var. Yo. Biz hep böyleyiz. Değil mi?
Yani sen genel olarak bizi mutsuz gördüğün için şimdi ilk defa bu kadar mutlu mesut görüyorsun. Belki o fark etmiştir ha? Ne dersin?
Peki, şimdilik öyle diyelim. Güzel bir şey ama onun farkındayım. O yüzden ses etmiyorum.
Heh, geldi abisinin gülü.
Hadi bakalım şöyle oh sıcak sıcak.
Sağ ol güçlü.
Tamam gidecek o. Gidecek, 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 gidecek. Uyan hadi. Gidecek hadi, aç gözlerini, aç, aç gözlerini, aç.
Meryem tamam hadi Meryem.
Git, git, git. Baba uyan, baba, baba uyan, uyan hadi, uyan hadi. Hadi.
Meryem hadi kalk Meryem.
Hadi, bırak. Geldim kızın geldi, geldim kızın geldi. Hadi, hadi baba, hadi baba, hadi baba.
Meryem kalk artık Meryem.
Hadi bırak, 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 ben babamı uyandıracağım.
Meryem.
Bırak, bırak, bırak.
Meryem bitti. Meryem bitti. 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 Bitti yapma. Yapma bitti. Yapma. Bitti ne olur bitti. Bitti Meryem bitti. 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 Yapma. Bitti yapma lütfen.
Savaş, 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 Savaş baba. Savaş babam niye öyle yatıyor? Savaş, Savaş üşür.
Tamam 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 tamam.
Üşür, üşür babam. Babam üşür, gel uyandıralım onu. Babam niye öyle yatıyor? Babam üşür. Babam üşür, bırak uyandıralım onu.
Bitti Meryem.
Yatmasın öyle. Yatmasın babam.
Sevgilim. Ne oldu? İyi misin?
Keşke babam da güneşi görebilseydi.
Gel bakalım şöyle.
Sen haklısın biliyor musun?
Hangi konuda?
Yani biz hiç böyle huzurlu oturup konuşamadık. Hep bir şey vardı.
Oley. Yastıklar da tamam. Oldu bakalım. Ne oldu? Ne?
Ne güzel şey yüzünü gülerken görmek. Öyle kafamı çeviriyorum, Savaş mutlu.
Allah ne yalan söyleyeyim. Bundan sonra böyle gibi.
Söyleyememek ne kötü şeymiş. Yani böyle dilimin ucuna geliyor, orada kalıyor.
Ya ben başta söylemek istedim ama bırakalım da biraz böyle kalsın ya. Tadını çıkaralım. Ya zaten güçlü öğrendikten sonra full onunla uğraşacağız.
Haklısın. Nasıl yapacağız?
Burcu ile sen yatakta, Güçlü Efendi ile ben de uyku tulumunda yerde. Ya bakma öyle. Ya. <laughs> Merak etme. Bu zaten son ayrı uyuduğumuz gece olacak. Bundan sonrasını kabul etmem ona göre.
Etme zaten. Söz son.
Bu bir. Bu da... Şu ışığı yaklaştırsana. Hayda.
Ne oldu?
Yok. Şuna baksana birkaç kişilik bu.
İki.
Of Necmi abi ya. İki tane tek kişilik dedim. Kesin bir tane iki kişilik koydu.
Aman ne olacak canım, boş ver sen de.
Sen abimi tanımıyorsun galiba. İki tane kocaman adam şuncacık şeyin içine nasıl sığacağız?
Sen iyice formdan düşüyorsun ha.
O ne demek ya?
Yani normalde böyle fırsatları kaçırmazsın çünkü.
Gel komiserim gel. Yatağın hazır.
Planlar değişti. Sen orada kalıyorsun.
Sevdiceğimle tulumu biz alıyoruz.
Nasıl ya, kızı yerde mi yatıracaksın?
Allah Allah. Belki kız istiyor. 40 yılda bir romantize etmiş durumu. Sen neyi karıştırıyorsun ya?
Yok canım, ben ne karışacağım ya. Yatın buyurun. Allah rahatlık versin tabii.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Dur bakalım nasıl çözeceğiz? Bak şimdi erkeğin halledecek. Ah. Ha? 5 yıldızı otele çevireceğim şimdi burayı. Oldu bile.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Gel gel sığacağız.
Halimize bak ya.
Ne varmış halimizde? Gayet iyi. Oh.
Güçlü oynaşmasan ben de oynaşmak zorunda kalıyorum.
<laughs> Ne yapayım şimdi? Sırtıma girdi şey.
Ona söyle. Onu da çok seviyorum.
O da seni çok seviyormuş.
Tamam artık fısıldaşmalar, muhabbetler sonra. Hadi herkes uykuya.
Duydun mu acaba? Bu da başımıza bekçi kesildi ya. Tamam yattık yattık.
Hiç sığamadık.
Güçlü. Kaşık yapalım.
Nasıl kaşık? Sen mi bana kaşık, ben mi sana kaşık?
Sağ sağ hadi.
Tamam olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.